Evet, bugünkü dersimizde neden Julia programlama dilini kullanmamız gerektiğini konuşacağız. Şimdi programcılar arasında popüler iki tane dilimiz var kullanılan. Bunlardan birincisi Python programlama dili, diğeri ise C programlama dili. C programlama dili genelde sistem programcılığında kullanılan bir dil. C programlama dilinin bir avantajı, bir de dezavantajı var. Avantajı yazılan programların son derece hızlı bir şekilde çalışması. Dezavantajı ise kullanımının son derece zor olması. Yine programcılar tarafından popüler olarak kullanılan diğer bir programlama dilimiz ise Python programlama dili. Bu dilin de yine kendine göre avantajları ve dezavantajları var. En büyük avantajı Python programlama dilinde son derece kolay bir şekilde kod üretebiliyorsunuz. Dezavantajı ise, Python dilinin dezavantajı ise yazılan programların yavaş çalışması. İşte burada neden Julia programlama dilini kullanmamız gerektiğine geliyoruz. Julia programlama dilinin C programlama dilinin hızlı çalışma özelliği, Python'un ise kolay kod üretebilme özelliği birleşmiş ve netice olarak da Julia programlama dili ortaya çıkmış. Yazdığı kodların hızlı çalışmasını isteyen, bunun yanında son derece kolay kod üretmeyi isteyen kişilerin Julia programlama diline bir bakmasını öneririm. Şimdi diyelim ki Julia programlama dilini kullanmaya karar verdik veya öğrenmeye veya şöyle bir bakmaya karar verdik. Ne yapmamız lazım? Julia programlama dilini kurmamız lazım. Julia programlama dilini kurmak için Julia'nın sitesine giriyoruz. Buradaki download kısmına girdikten sonra en son stabil şekilde çalışan versiyonu 1.5.3 versiyonuymuş. Bunun sistemimize uygun olanını bilgisayarımıza indiriyoruz. Benim bilgisayarımda 64 bitlik Windows sürümü var ve ben Portable kullanmayı seviyorum. Bu yüzden de şuradaki 64 bitlik Portable versiyonunu bilgisayarımıza indiriyoruz.
İndirdikten sonra sıkıştırılmış dosya içindeki dosyalarımızı dışarıya çıkartıyoruz ve hard diskimize, C'mize yani bunu kopyalıyoruz. Julia ismiyle kopyalıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde kopyalıyoruz. Artık bilgisayarımızda Julia programlama dili mevcut. Bu işlemler bittikten sonra bilgisayarımızın ortam ayarlarının yapılması gerekiyor. Ortam ayarlarını nasıl yapıyoruz? Gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Bu şekilde. Gelişmiş sistem ayarlarında ortam değişkeni ayarımız var. Yani şurası, girdik. Karşımıza böyle bir pencere çıktı. Burada path kısmı var. Oraya giriyoruz. Girdikten sonra şöyle seçiyoruz. Daha giriyoruz derken seçiyoruz. Seçtikten sonra düzenle butonuna basıyoruz. Karşımıza başka bir pencere geldi. Buraya yeni diyerek şöyle bir satır ekliyoruz arkadaşlar. Yani Julia programlama dilimizin bulunduğu klasörün ismini buraya şu şekilde ekliyoruz. Bu ekleme işlemi bittikten sonra artık biz Julia programlama dilini PowerShell'i açarak istediğimiz yerden çağırabiliyoruz. Aynen şurada bir örnek vermiş mesela. Gelelim. Şuradan bir klasöre gireyim. Mesela buradan şuraya bir sağ tuş, PowerShell penceresini burada açın diyorum. Ve Julia yazdığım zaman direktmen Julia programlama diline girmiş oluyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.